Hmm. Ne yapacağız? Kapı iniyorum.
Bıçakta bile çok iyi oynadılar yani. Şuna bak, ninja gibi sırtıma indi adam. Ağlayan yüzler gözüküyor ilk defa yayınımızda.
O zaman şu rap'i şuraya atayım da iki tane tak atayım.
Kapı mı çıkıyoruz, pencere mi çıkıyoruz?
Pencere gittim bir.
Üstte var, üstte var.
Nerede oynuyor?
Görmedim abi. Solda gibi ama.
Rampa. Rampa öldü.
Tamam, çok güzel. Yanına geleyim, beraber gidelim. İşte bu. Aldık burayı. Ne oluyor? Beraberlik mi oluyor öyle olunca? Al şunu.
Alamıyorum keleş. Al.
Alma silah. Sende de performans düşüklüğü var ama bence ya. Normalde şeyde or- ortalardaki haritalardan bahsediyorum. Geldi geldi. Uzi almış gelmiş herif. Bize bak. Çalışmışlar haritaya.
Flash pick yaptı oğlum adamlar, şaka mı? Aa, vuramadım ya. Onu vurmam lazımdı.
Kafana attı değil mi ilk mermiyi?
Evet.
Keleşleri oldu, ne yapalım?
Bir tane eko yapacağız mecbur.
Pencere pencere sapını vuralım.
Hadi vuralım.
Ulan Glock'la da vurulmaz ki. Böyle adamlar.
Vurur canım, sen vurursun. Bir önceki de ekoda da vurdun sen Glock'la.
Vurdum biraz.
Ben de vurdum biraz işte. Hadi.
Tamam, şimdi biz keleş alacağız. Bunların birinde keleş var. Eyvallah. Kim söyledi onu? Huzur eyvallah kardeşim. Artı C L'yi söyledi.
Bir tık yavaş.
Kapıyı açmasın abi bu sefer de.
İşte bir tık yavaş. Yok bak, biri sol üste gitti, biri pencerenin önünde. Ben açtım pencereyi bak, biri kapının önünde. Kapının önü öldü.
Bekle, tamam. Flash attım içeriye, bir dakika.
Abi.
Üstünde.
Güzel. Dur dur. Flash attım bir tane oraya. Cam oynasana sen tekrar. O A P almış, cam oyna.
Tamam. A P.
Ben smoke attım buraya.
Burayı kapatmış adam yalnız belki.
Yaktım onu. Ya o neymiş ya.
Oradan.
Sağ, sağdan bakacak, tamam mı? Solu kapattım ha, şey smoke'la.
Tamam. Çıkmamız lazım, smoke bitecek.
E sen çıkmadın. Ben senin yanına geldim. Ben çıktım. Sağda, arkada, aşağıda.
Nerede?
Sağ hemen alt sağ. Sen anlamadın mı sesinden adam yerini?
Diğeri de yukarıdan double cross. Bir de solu kapattım dedim, sol kapanmamış. A P bakıyor dedim oradan herhalde. Ben küçük kapıya oynayayım o zaman.
Soldan bakmadı lan, sağdan baktı abi.
Adamlar yakına girmiyor. Tamam, yakındı o adam. Evet, yakındı biri. Ben küçük kapıya iniyorum. Sen büyük kapıya git.
Tamam.
Oradan darlayalım.
A P bakıyor soldan. Hangisini vurdun? A P'yi mi vurdun?
Aa, hayır hayır. Pencerenin önüne vurdum. A P flash attım bir tane, bir tane daha attım.
Tamam A P. Kapatıyorum sağ, sağda sağda.
Tamam.
Bilmiyor senin.
Oha, geri çekildi. Ya da burada. Geri çekildiyse Smoya'dır. Buradaysa fake'tir. Geri çekildi. Tecrübeli oyuncu. Orada alıp gidecektim.
Eko ya. Pencereye vuralım ya. Sen de bombayı kurmadın, evet, arkaya kurabilirdin sanki. Senin. Yakalar diye mi?
Hayır işte yok yok diyorum ya, arkaya boş ver yani, uzadı. Biri benim üstümde. Kapıyı açınca direkt benim üstümde. Bir. Kapattı beni. Basıyor bana. Çıkacağım bu smoke'tan. Kapıyı açsana, oradaki kapıyı.
Tamam.
Aç şu kapıyı.
Açtım abi. Oo üstte çok güzel.
Bir saniye. Allah kahretsin.
Çok böyle minimle soluna gitti değil mi? Kafasının soluna gitti.
Evet.
Sıkıntı yok abi hiç. Oğlum ya oyun bu. Yenmek de var, yenilmek de. Bir de hakikaten iyilere karşı oynuyoruz yani.
Flash attım, çıktım.
Bekle. Ben de çıkayım. Nerede abi diğeri? Bak şimdi.
Bilmiyorum, körüm.
Tamam. C T A P solu kapattım.
Psst.
Ve söyle kanka.
Görmedim ki.
Rampa diye.
Görmedim ki. Görsem söylerim. Niye söylemiyorum? Kör oldum orada.
Dust iki'de çok iyiydik. Bu eli alacağız. İki elde alacağız. altı dörtten dokuz dört mu?
Cam geldi bir. Bir küçük kapı, bir cam. Bu ses yapıyor.
Ben bakıyorum ben.
Cam geldi. Cam ölme.
Bekliyorum ya. Kar seni vurur diye korkuyorum da.
Aşağıda açtı kapıyı. Kale çıkaracak bana bence.
Sakin ol.
O adam gören var mı?
Dur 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 dur. Saklansana sadece. Sadece saklan.
Saklandım. Alamak için biraz sıkıyorum böyle.
Bekle biraz. Bekle biraz.
Pencerede pencerede.
Evet evet bekle biraz.
Pardon.
Hadi.
Kral. Nice. Kim rahatladı şu an.
Aldık mı knife'ı?
Aldık. Moral bozukluğuyla kazanıyoruz şimdi. Ben diyordum birini bıçaklayabilir miyiz acaba bu turnuvada diye de.
Cam geldi. Cama dikkat. Küçük kapı açtı. Boru da bir. Burası. Cam.
Ne sıktı oğlum o buraya?
Kapı geldi. Adamın eğimini atladım ya.
Ohoho! Delikten vurdu seni. Amına koyayım ne kadar.
Evet ve eğimini atladım. Tam böyle bana bakıyormuş oradan.
Uf ne keyif almışlar. Bu shot diyelim de. Bıçağın üstünde şey oldu biraz. Hemen gelmiş iki kişi. Biliyorlar mı seni?
Hayır.
Bilmiyorlar seni.
Ya ama bunu da olmasın ya. Nelere vuruyorum? Bunlara vuramıyorum ha. Kırdı patlattı çıkacak. Flash attım çıktı.
Evet.
Ben flash attım ona ölme.
Aşağıya ben kapattım. Kapıya bak istersen abi. Aa, aşağıda flash attı.
Abi camın, ben attım da camın bak köşesi açık. Oradan gap var, sakın ölme oraya. Alttan çıkmış adam.
Kafasına sıktım ama. G G.
G G G güzeldi.
Murat. Güzel kessin adamı. Bitti değil mi?
Artık bitti sanırım.
Bitmiş olması lazım.
Eline sağlık Cantu abi. Quit attın herhalde ha. Ses gitti.
Sevgili arkadaşlar bize prolar. Ben sizi Berk'e yönlendiriyorum. Berk sen böyle mi devam edeceksin yoksa...
Ben böyle devam ederim. Kapatmam ama senin de eline sağlık yani.
Aynen. E valla elimden geleni yaptım.
Hani oyunculara karşı yani.
Bir iki yerde bir aşağı düşmesem...
Yok yok ya onun, onun haricinde yani oyunculara karşı da iyi oynadın.
Neydi?
Normal şu an bunlar normal aktif oyuncular yani.
Sen yayından yayına oynayan bir adamsın. Gayet iyi.
Öyle valla. De ben çalışırım bundan sonra. Daha iyi şey yapmaya çalışırım. Kızdım biraz çünkü. Öpüyorum hepinizi.
Hadi inelim aşağı biz de. Geldim.
G G.
Hoş geldin kardeş.
Selamünaleyküm ha. <laughs>
Aleykümselam. Güzeldi ya. Son maç keyifli.
Verdik yine ucucuna.
Aynen. Pisi pisine gitti ya.
Hadi başlasın.
Şeyde pisi pisine gitti.
Sezgin abi nerede?
Filip, Filipinlerle. Sezo uyuyor ya. O uyanamadı.
Aa, beşincimiz kim?
Bilmiyorum, birini bulmamız lazım.
Bunu şimdi söylemeniz çok süper oldu ha.